Herkese Maceraname kanalımdan merhabalar arkadaşlar. Bugün çok heyecanlıyım çünkü hiç denemediğim bir video çekeceğim. Market videosu. Ayrıca kiminle çekiyorum? İngiltere'deki Gezitegram kanalı olan arkadaşımla. O İngiltere'deki marketleri inceleyerek bir video yapacak. Ben de aynı şekilde Türkiye'deki bir markete girip fiyat incelemesi yapacağım. Şu an kamera başında kim var? Deniz Pehlivan.
Deniz Pehlivan bir hayalin peşinde.
<laughs>
Ama video sabote etmeyeceğim. Hızlıca çekeceğiz.
Hızlıca hemen çekeceğiz. Çünkü İngiltere'den gelecek görüntüler de olacak bu videonun içerisinde. Kriterimiz ne Deniz Pehlivan?
Asgari ücrete göre düşünün arkadaşlar. Yani minimum 4200 TL alan birisi bizim marketimizden ne alıyor? Orada da herhalde 1500-2000 pound gibi bir şey olacak.
Evet. O bilgileri zaten Ayşegül verecek Gezitegram.
Onu onlar çekerken söylerler.
Market fiyatlarını incelerken tabii ki İngiltere'deki asgari ücret fiyatını da bilmemiz gerekiyor. İngiltere'de ücret saatlik olarak belirleniyor. 2022 yılı itibariyle saatlik asgari ücret fiyatı 9 pound 50 penny. Bu da haftada 45 saat çalışan bir işçinin aylık yaklaşık 1700 pound kazandığı anlamına geliyor.
Bu arada ben büyük bir markete gelmeyi tercih ettim. Çünkü küçük marketlerde video çekmek çok sıkıntı oluyor ve her şeyi bulamıyorsunuz. Çok fazla ürün olmuyor. Hem burada daha fazla ürün var ama farkı şu olacak. Mesela makarna alacaksak makarnanın en uygun fiyatlısını almayı tercih edeceğiz. Toplam fiyatı da o şekilde belirleyeceğiz.
Ya birim olarak da düşünürken işte hani bizdeki TL'de neyse onların da hemen hemen pound'u aynı olacak.
Şimdi
Hani TL'ye çevirip de yapmayacaklar. Oradaki satın alma gücünü bu videoyu çekecek arkadaşlarımız da.
Aynen öyle.
Biz de Türkiye'de.
Orada yaşamak iyidir, burada yaşamak kötüdür gibi bir video değil bu. Çünkü dünyanın neresinde olursak olalım arkadaşlar, çalışmadan hiç kimse bir yere gelemiyor. Burada da olsak, orada da olsak. Yani biz sadece amacımız pandemiden sonra ne kadar fiyatlar nasıl olmuş yani ona bakacağız.
Aynen öyle.
Hemen gidelim mi Deniz?
Hadi gidelim. Ve Nesibe'nin kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dünya turunda daha canavar gibi videolar gelecek. İçeriye giriş yaptık. GoPro ile çekiyoruz çaktırmadan. <laughs> Al Nesibe, devam et.
Evet, çünkü şu an dikkat ediyoruz çekerken arkadaşlar.
Sesin gelmiyor ki.
Sesim az gelebilir. <laughs> Öncelikle yoğurtla başlıyoruz. 500 gramlık bir yoğurt. Bu Güller ürünü Fethiye'nin ürünüdür. Yerel bir ürün. Biz Güller çok almıyoruz çünkü Güller'in fiyatları biraz pahalı oluyor.
Pahalı. Oha, 39 lira olmuş Nesibe. Ama süzme yoğurdu.
Şurada bir 500 gramlık yoğurdumuz var. Bizim de kriterimiz 500 gramlık bir yoğurt almaktı.
Aa şurada bak 11 lira. Onu mu alacağım? O çok daha uygun, 8 TL.
Şu an uygun. Yoğurt şu an 8 lira 40 kuruşa düşüyor. Bunu alalım.
Yarım kiloluk yoğurt 45 peni.
Krem peynir alıyorum arkadaşlar şimdi. Bunun da fiyatı düşmüş. 13 lira 25 kuruşa. Onu da yoğurttan sonra ekliyorum.
Krem peynirimizi aldık. 200 gramlık paket 65 TL.
Bu fiyatlar ne?
Tereyağı fiyatları biraz şaşırttı şu an 400 gramı.
Nesibe kilosu 150 lira.
Evet, bize şu an 200-250 gramlık lazım.
Allah'ım. Ha şurada var. 35.90.
225 gram şu. 225 gram 35 lira 90 kuruşa geliyor.
Tereyağı aldık. Tuzsuz olanı tercih ettik. Fiyatı 1,48.
Günlük bir süt alıyorum arkadaşlar. 2 litre.
Ne yaptı?
29 lira 95 kuruş. Bu 2 litrelik bir süt. Ayşegül, sende durumlar nasıl Gezitegram? Sen ne yaptın süt konusunu?
Süt yarım yağ tercih ediyoruz. Bu 2 litrelik bir şişe, 2 litresi 1 pound 19 peni.
Sütlerde en uygununu böyle bulabildim. 1 litresi 7 lira 25 kuruş. Uygun olanını alıyorum şu an.
Paketteki uzun ömürlü sütlerin fiyatı normal günlük sütlerin fiyatından daha ucuz. 1 litresi 50 peni.
Ayşegül'den öğrendiğim kadarıyla İngiltere'de pizza kullanımı çok yüksek. Çünkü insanlar evde çok fazla, aynen daha çok hazır kullanıyorlar.
Hazır donmuş. 40 liraya.
40 liraya geliyor.
40-50 liraya geliyor.
İçerisinde 780 gram 4 tane var. Şöyle.
İngiltere'de hazır yemek çok tüketiliyor. Burada da hazır pizzalar yine çok uygun. Şu büyüklükte yani 330 gramlık bir pizzanın fiyatı 1 pound 9 peni.
Kilosu.
Tavuk kısmını sana bırakıyoruz Deniz.
Bu yaz bu 60-70 olur muhtemelen.
Evet, çünkü şu an 39 lira 1 kilo kanat bu.
Bir paket.
Tavuk kanat aldık. Bu 1 kilogramlık bir paket ve kilosu 1 pound 49 peni.
Etlerde de dana kıymaya bakıyoruz. Şöyle bir kıyma 34.50'ye geliyor. Şu kuşbaşı olan 72.25'e geliyor.
Gram.
450 gram bu da.
%100 dana kuşbaşı 400 gramı hemen kontrol ediyorum 3 pound. Yağ oranı %10 olan dana kıyma yarım kilosu 2 pound 55 peni.
400 gramı 20 lira 50 kuruş. Sepete atılsın mı? <laughs>
Atmasak mı? Zaten gidiyoruz yakında.
Bunu almayalım ya. Kilo alırız arkadaşlar.
Gitme, sana muhtacım.
Şöyle bir levrek fileto var. Kilosu 90 liraya geliyor. Ama şu an 400 gramı indirimdeymiş sanırım. 36 lira dedi.
Şimdi levrek aldık. Bu paket 240 gramlık bir paket yaklaşık 2.89, kilosu da 16 pound.
Karides yiyenler de var evde. Şu kadarlık bir karides 400 gramlık 50 liraya geliyor.
50 lira.
Deniz bunu uygun buldu bu arada.
Balık pazarında 200-250 lira.
Evet.
Enteresan ya.
İlginç bir şekilde burada karidesin kilogram fiyatı çok ucuz. Şu şekilde büyük boy karidesler 150 gramı 1.79, yani levrekten çok daha ucuz.
Ülkede olay olan yağ fiyatlarına geldi sıra.
Bu kadar pahalı olamaz ya.
Şu an en uygununu bulmaya çalışıyorum.
En uygun Migros'un.
Migros'un mesela şu an 2 litresi 49 lira 90 kuruş ama bize 1 litre lazım.
50 lira.
1 litresi de şöyle 37 lira 90 kuruşa geliyor arkadaşlar.
Ha, ikiye bölelim.
Zeytinyağını merak ediyorum.
Nesibe litresi 75 lira. Bu ülkede üretiliyor bu ya.
Ve orkidenin süzme yağı 50 liraya düşmüş 1 litresi. Şöyle de var.
1 litre sıvı yağ 1 pound 9 peni. 750 mililitre zeytinyağı 2 pound.
Hemen makarnaya bakıyoruz arkadaşlar. Oo, makarna 6.75 olmuş.
Ulan şunu daha düne kadar 1 liraya alıyorduk.
Aa. Şu an şöyle bir makarna 6.75.
6.75.
Yarım kiloluk bir makarna 45 peni.
Ve evlerin olmazsa olmazı pirinç 1 kiloluk 24 lira 75 kuruşa denk geliyor bu.
Abi.
Ha mesela kendi markası var bu marketin. O da 14 lira 50 kuruşa denk geliyor. Ben artık son dönemlerde böyle alıyorum.
Ki güzel de yani bu markanın ürünleri.
Evet.
Biz memnunuz yani.
Aynen, hani uygun.
Hani fiyatlar ülkede arttı ya.
Önceden almazdık.
Bu şekilde 1 kiloluk paketlerdeki pirinçlerden beyaz olanı 95 peni, kahverengi olanı 99 peni.
Ben 1 liraya bir şey buldum. Tuz. Hem de 750 gramı. Nasıl 1 lira 15 ya? Bunda bir hata var ya. Olayı çözdüm. Migros markalı bir tuz 1 lira 15 kuruşmuş ama tabii onlar burada olmadığı için kafamız karıştı. Olsaydı ben onu alırdım. 1 lira 15 kuruş.
750 gram tuz bu şekilde kutulanmış 27 peni.
Şöyle bir şekeri 7.70'e buldum.
En ucuz ama.
Size hani uygun olanı söyleyeceğim demiştim.
11.50 var.
7.75. Ama tabii şöyle 11.50'ye olanlar da var. Ayşegül, sendeki durumları çok merak ediyorum. Bize bildirir misin?
1 kilo şeker 65 peni.
Ayşegül sanırım 1,5 kiloluk un almış ama tabii burada öyle yok. 1 kilo ve 2 kiloluklar var unlarda. 9,5 lira. 1 kilosu 9 lira 50 kuruşa geliyor.
1,5 kilo un 45 peni.
Fethiye'ye taşındıktan sonra yumurtalarımızı pazardan alıyoruz arkadaşlar. Gezen tavukların yumurtaları ama alacak olanlar için 13 lira 30 kuruş altılısı.
Altılı medium boy yumurtalar 85 peni.
Şöyle bir domates salçası isterseniz de fiyat 15 lira 95 kuruş arkadaşlar. Ama şöyle tabii uygun isterseniz biber salçası 8 lira 90 kuruşa da var tabii.
Maalesef İngiltere'de bizim kullandığımız gibi salçalardan yok. Onları da yine Türk marketlerinden temin ediyoruz. Ancak çok zor durumda kaldığımızda, buradan almak zorunda kaldığımızda da 500 gramı 35 peniye bu şekilde domates soslarından kullanabilirsiniz.
Kola içmiyorum normalde ama tabii fiyat söylemek için şöyle bir 1,5 litreliği orijinal tat 6 lira 75 kuruş.
Coca-Cola'da Zero olan daha uygun olduğu için bunu seçiyoruz. Şu an 2.25 litresi 2 pound.
Nescafe herkes genel olarak içiyor sanırım. Şu an indirimlisi.
90 mı?
İndirimlisi bu. Ya gözünü seveyim Türk kahvesi. Gel.
Yalnız o da zamlandı. <laughs> O kaç olmuş? 13 lira. 5 liraydı ya bunlar.
Evet ya 13.90 olmuş. Ama yine de gözünü seveyim yani. 70 lira vermektense ben Türk kahvesi içerim.
100 gram Nescafe 2 pound 65 peni.
Patatesde de indirim var. Kilosu 4 lira 75 kuruşa denk geliyormuş arkadaşlar.
Şimdi patates alıyoruz. 1 kilo patates 69 peni.
Soğan da bugün indirimdeymiş. 1 lira 75 kuruş.
1 kilo soğan 35 peni.
Domatesin de kilosu 10 liraya denk geliyor. Böyle bir domatesin tabii farklı çeşitleri de var.
Burada farklı farklı çeşitlerde domatesler var. Biz en uygun olanını alıyoruz. Yarım kiloluk paketlerde 69 peni.
Şöyle 400 gramlık bir mantar alırsanız da 14 lira 90 kuruşa geliyor arkadaşlar.
Hazır 400 gram paketlenmiş mantar alıyoruz. Her 79 peni.
Denizde bana son günlerde pahalı gelen bir şey de var.
15 lira.
Salatalık.
Kaç burada?
17.95.
Oho, bak nasıl tahmin ettim.
Kilosu 17.95 arkadaşlar.
İngiltere'de salatalar bu şekilde satılıyor. Bir tanesinin fiyatı 95 peni. İki tanesi ortalama 1 kilo denk geliyor. Biz iki tane alıyoruz bu yüzden. O da toplam 1.90 peni.
Şöyle bir muz almak isterseniz de kilosu 9 lira 90 kuruşa geliyor arkadaşlar.
1,5 kilo paketlenmiş muz alıyoruz 79 peni.
Havucun kilosu da 8 lira 95 kuruş arkadaşlar.
İngiltere'de en uygun gıda kalemlerinden biri de havuç. Bunun böyle neredeyse yarım kilosu, hatta paketlenmiş yarım kilosu 29 peni.
Fethiye'de arkadaşlar çok fazla avokado tüketiliyor. Taneyle satılıyor böyle. Şu an burada markette 9 lira 95 kuruş ama ben bunu en son pazardan 6 liraya almıştım. Hem de kocamandı. <laughs> O yüzden pazarlardan almak daha mantıklı avokadoyu varsa.
İki çeşit avokado var. Bir tanesi çok büyük ama biz bunları tercih etmiyoruz. Küçük olanları dörtlü pakettekileri alıyoruz. Bunun fiyatı 1 pound 5 peni.
Eğer bir ananas almak isterseniz de böyle tanesi ne kadar Deniz?
25 lira.
25 lira.
Bir tane ananas alıyoruz 75 peni.
Ülkede bir başka fiyat konusunda olay olan tuvalet kağıtlarına geldik. Hemen bakıyorum. Şöyle bir 16'lı 29 lira 90 kuruş.
Ama en ucuzu.
9'lu tuvalet kağıtları 2 pound 9 pence.
Diş macununu sana göstereyim şimdi. 75 milime 57 lira 95 kuruş. İndirimlere denk gelirseniz uygun oluyor dedik ya. Bakın yine düşmüş. 25 liraya düşmüş. Aynısı değil ama şöyle 25 liralık bir diş macunu da var. Aynı markanın.
100 miligramlık Colgate diş macunu 90 peni.
En ucuz şampuanı bul bakalım.
Yok, ben şampuanla yıkamıyorum artık.
<laughs> Neyle yıkıyorsun?
Yeşil sabunla.
<laughs> Bence en sağlıklısı biliyor musun?
45 lira.
<laughs> Arkadaşlar şöyle şampuanlara geldik de şampuanlarda o kadar şey var ki hani.
Ben Clear kullanıyordum. 17 liraydı. 35-40 lira olmuş.
Fena.
Düşünsene bak Pantene. Bu 35 TL. Şimdi muhtemelen bunu Ayşegül 1-2 pound alacak İngiltere'de.
Ay, merak ediyorum Ayşegül'de. Bakalım şampuanlarda ne yaptı.
Bu şekilde en ucuz olan marketin yerel markası olan bir şampuanda 500 mililitresi 1 pound 9 pence.
Evet Neskoş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Deniz Pehlivan. Biz tabii her şeyi almadık o kadar ihtiyacımız olmadığı için. Eğer içeriden size gösterdiğimiz ürünleri alsaydık ne kadar tutar diye şuraya <laughs> yazıyorum size toplam fiyatı arkadaşlar. Benim için çok keyifli bir video oldu. Niye hala maske takıyorum?
<laughs> Bu videodaki en önemli şey işte hani dünyada fiyatlar artmış diyoruz ya, artıp artmadığını görürsünüz.
Aynen, pandemi de vardı. Yani pandemi de vardı. Ülkeler çok zor zamanlar geçirdi hepimiz bence. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada Gezi Takram'ı da mutlaka takip edin. O da İngiltere'de yaşam hakkında çok güzel videolar yapıyor. Bu videoyu Ayşegül'le çektiğim için çok mutluyum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Dünya turunda.
Dünya turumuzda görüşmek üzere diyelim artık. Sonraki videolar dünya turundan.